İşte Türkiye'nin umudu. İşte büyük başkanımız. Türkiye sevdalısı Ekrem İmamoğlu'yla ben sizleri baş başa bırakıyorum. Efendim hoş geldiniz. Şerefler verdiniz.
Ne güzel sizlerle beraber olmak, ne güzel sizlerle buluşmak. Aşağıda hissettiğim şey şuydu. Burada söyleyerek sözüme başlamak istiyorum. Allah'ına kurban Malatya. Sizlerle buluşmak çok değerli. İstanbul'umuzdan, İstanbul'umuzun on altı milyon insanından, İstanbul'daki Malatyalı hemşehrilerimizden, buradaki Malatyalı dostlarımıza, hemşehrilerimize selam getirdim. Yarın Gaziantep'teyiz ve Gaziantep'te üç gün Türkiye'nin yerel yönetimden değişimine nasıl imza attığımızı ve nasıl güçlü bir yol yürüyeceğimizi çok kıymetli Genel Başkanım Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde toplantılarımızı yapacağız, buluşmamızı yapacağız. Ancak yerel seçim döneminde her birinizin, eminim ki her birinizin, en küçüğümüzden en büyüğümüze kadar o güzel küçük kızlarımızın, oğullarımızın yüreğinden en büyüğümüze kadar hepinizin en derin desteğini hissettim. Hakkınızı helal edin. Çok teşekkür ediyorum size. Tabii desteğinizi aldım. İstanbul'un desteğini aldım. Sorumluluğumun çok büyük olduğunu biliyorum. İstanbul, İstanbul dünyanın en güzel şehri. İstanbul dünyanın en kuvvetli, en kadim kenti. Ama aynı zamanda İstanbul Türkiye'nin lokomotifi. İstanbul'da iyi şeyler olursa iyi biliyorum ki memleketimizde de çok güzel şeyler olacak. Dolayısıyla bu sorumlulukla gece gündüz inanın ki tüm gençliğimizle, tüm heyecanımızla çalışmaya devam ediyoruz. Ve çok başarılı olacağız. Hiç kuşkunuz olmasın. Çok teşekkür ederim. Tabii bu desteğin oluştuğu ortamda Çok kıymetli desteklerinizi, Malatyalı dostlarımızın, hemşehrilerimizin desteklerini yaşarken, sahada çalışma yürütürken Genel Başkan Yardımcımız Veli Ağbaba bir telefon konuşmasında dedi ki senden söz alacağız başkanım, seçildiğinizde ilk ziyaret, resmi geziler ayrı, İlk ziyaretinizi Malatya'ya yapacaksınız. Ben de keyifle söz verdim. Bizde, bizim ahlakımızda, parti kültürümüzde söz ağızdan bir kere çıkar. Söz verdik, yerine getirdik. İnşallah, inşallah gurur duyduğunuz her unsuru daha da büyüteceğiz. Her gün İstanbul'dan güzel haberler alacaksınız. Her gün. Tabii bu kente geldiğimde inanın içim heyecanla ürperdi. Niçin? Çünkü bu kent çok güzel insanlar yetiştirdi. Allah razı olsun. Bu memleketin güzel insanlarını ben şöyle tarifliyorum. Yıllardır İstanbul'da yaşayan Malatyalı hemşerilerimle ortaklık yapmış, onlarla siyasi yoldaşlık yapmış, onlarla komşuluk yapmış, işbirliği yapmış bir insan olarak Malatyalı çok çalışkandır. Çok çalışkandır. Malatyalı başarılıdır, azimlidir, kararlıdır ve memleket sevdalısıdır Malatya. O bakımdan, o bakımdan sizlerin bizimle bir arada oluşu, varlığı benim o güçlü hamlelerimin gerçekten beslendiği en kıymetli damarlardan birisidir. Bir başka unsuru var. Malatya'ya ilk defa gelmiyorum tabii. Malatya'ya gelişti, gelişimde heyecan hissettiğim bir başka unsur var. Bu memleketin çok başarılı iki değerli cumhurbaşkanını bu şehrin yetiştirmiş olması. Birincisi, birincisi daimi önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün en yakın silah arkadaşı. İsmet İnönü'yü rahmetle minnetle anıyoruz. İkincisi yine Türkiye'nin önemli bir dönemine gerçekten güçlü bir imza atmış olan yine rahmetli Turgut Özal. Kendisine rahmetle minnetle anıyoruz.
Dolayısıyla böylesi iki insanı bu ülkeye hediye etmiş bir şehrin bireyi olmakla gurur duymalısınız. Ben de, ben de İstanbul'da hem geçmişinde böyle güzel insanları yetiştirmiş ve o insanların yaptığı güzel işlerle gurur duymuş Malatyalılara diyorum ki, ben de İstanbul'da yapacağımız güzel işlerle ülkemizin her yanında en iyi biçimde hissedilmesini de sağlayarak Malatyalıların İstanbul'da gurur duyduğu bir kardeşi ve bir hemşerisi olmak istiyorum. Tabii buradan çıkışta bizi davet eden üç belediye başkanımızı da ziyaret edeceğiz. O üç belediyemizde de işbirliklerimiz olacak. Onlara güzel katkılarımız olacak. Ve her yerde söylüyorum. Beni Türkiye'nin hangi belediye başkanı ziyaret ederse başımızın üstünde yeri var. Siyasi parti ayrımı yapmaksızın. Şunu söyleyeyim. Sabah havalimanından indik. Daha önce de genel başkan yardımcımız, il başkanlarımız görüşmüşler. Ama bugün burada olmadığı için ziyaretine gidemiyoruz. Yoksa ziyaret etmeyi her ile gittiğimde bir belediye başkanını ziyaret etmeyi vazife edinen birisiyim. Ama buradan söyleyeyim, kendisi beni aradı. Şehrimize hoş geldiniz dedi. Burada olmadığı için buluşamıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanı'na da nezaketen telefon açıp bana hoş geldiniz dediği için de kendisine teşekkür ediyorum. Kıymetli, kıymetli hemşerilerim, değerli Malatyalı dostlarım, Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu birkaç duyguyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu şehrin insanlarının ve bütün Türkiye'nin siyasetçilerden, belediye başkanlarından, ülkeye hizmet eden makam mevki sahiplerinden beklentileri var. Ahlak, ahlak, ahlak. En önemlisi adalet, adalet, vicdan, vicdan. Halkının önünde, halkının önünde saygıyla eğilen ve ona hizmet etmekten onur duyan kişilikli insanlar talep ediyor.
Hukuksuz, adaletsiz zeminlerle ilişki kurmayan, her anını ülkesinin her vatandaşına hizmet etmekle geçiren yöneticilere ihtiyacı var. İnsan ayırt etmeyen, inancına, yaşamına, etnik kökenine bakmaksızın bu milletin birliği ve beraberliği için sonsuz mücadele eden yöneticilere ihtiyacı var. Bunu istiyor. Bizim, bizim bu zor günleri aşmak için, bu zor günleri aşmak için, ekonomik zorlukları aşmak için, sağlıkla ilgili yaşadığımız bu olağanüstü pandemi dönemini en iyi biçimde aşmak için, aşmak için kol kola olmamız lazım. Kol kola olmayı başarabilmemiz için de siyasette, ülkenin yönetiminde bu bahsettiğim kimlikte ve kişilikte insanlar olması lazım. Ama biz zorluklar yaşıyoruz. Devletin işi mi öncelik, birilerinin kibiri ya da birilerinin öc alma duygusu mu öncelik? İstanbul'u kazandık. Kim kazandı İstanbul'u? on altı milyon insan kazandı. İstanbul'u bir kişinin dudakları arasından çıkacak cümle yerine on altı milyon insanın iradesi yönetiyor artık. on altı milyon insanın. Siyasi, siyasi beklentileri olmadı diye ne mutlu bana, ne mutlu bana, ne mutlu bana, siyasi istekleri olmadı diye bir şehrin ihtiyaçlarını öncelemeyen bir akıl bizimle mücadele ediyor. Birçok belediyemizle mücadele ediyor. Ama, ama bir karakterimizin farkında değiller. Asla vazgeçmeyen karakterimiz, asla vazgeçmeyen, asla vazgeçmeyen. Yola çıktığımız, yola çıktığımız bu süreç içerisinde göreceksiniz İstanbul'un en demokrat belediye başkanını göreceksiniz. İstanbul'un halkını, şehrinin milletini, hemşerilerini ayırt etmeyen bir belediye başkanı göreceksiniz. Halkçı bir belediye başkanı göreceksiniz.
Özgürlükçü bir belediye başkanı göreceksiniz. Her etnik kökenin insanının karşılık bulduğu bir belediye başkanı göreceksiniz. Liyakatla yönetilen bir belediye göreceksiniz. Her gencin umutla, keyifle yaşadığı bir belediye başkanı göreceksiniz. Onun için bizimle nasıl mücadele ederlerse etsinler hiç görmüyoruz. İnanın, inanın bize dair yapılan bir takım olumsuzlukların zihnimizde ve gözümüzde hiçbir kıymeti değeri yoktur. Başarılı olacağız. Bu başarımızı Malatya ile paylaşmaya geldik. İyi ki varsınız. Biz il başkanlığımızı ziyarete geldik ama sizler bizi öyle güzel kucakladınız ki ne mutlu bana. Sizleri çok seviyorum. Ülkemi çok seviyorum. Ülkemin insanlarını çok seviyorum. Allah bizi İstanbul'umuza ve bizi bütün ülkemizin her köşesinden destekleyen vatandaşlarımıza mahcup etmesin. Hepinizi çok seviyor. Selamla, saygıyla selamlıyorum. Hepinizi selam. Evet. Şimdi ben ben spor yaptım. Futbol oynadım. Futbol yöneticiliği yaptım. iki üç kez de geldim burada Malatya Spor'la o dönemde maçlarını izledim. Söylemeyeyim nasıl uğurlu geldiğimi, Malatya'ya da uğurlu geldim. Dolayısıyla sadece Malatya Spor'a değil, Malatya'nın bütün insanlarına şans diliyorum. Tabii ki sizi bu güzel renklerin temsil ettiği bu kentin kulübüne de sonsuz başarılar diliyorum. Söyleyeyim, İstanbul olarak Malatya Spor'un da Malatya'nın insanının da yanındayım ve göreceksiniz bu dokunuştan sonra Malatya Spor çok daha başarılı olacak. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, geldiniz.